Hepiniz hoş geldiniz. Geleneksel hale getirdiğimiz Muhtar Dernekleri toplantısının verimli geçmesini temenni ediyorum.
Bu toplantılar bizim için çok önemli. Çok önem veriyoruz. Yani biz işi yerinde çözmek istiyoruz sizlerle beraber.
Sizlerin taleplerini dikkate aldığımız, sizlerin söylediklerini de dikkate alarak yatırımları yönlendirdiğimiz bir yıl olacak diye düşünüyorum. İnşallah hep beraber el birliğiyle yatırımlarımızı tamamlarız.
21, 22, 23 giderek artan 3. 1. 2. ve 3. seviye bakımla ilgili bütçelerimiz var.
Geri dönüşümcüler sanayi sitesinin içerisinde yenileme ve irtibat oldukça bu bölgeyi rahatlatacak.